Yeni bir videodan, yeni bir F bir yirmi iki videosundan herkese merhabalar. Sonunda uzun zamandır beklemiş olduğumuz F bir Life ile ilgili oynanış görüntüleri elimize ulaşmış durumda. Bugün Codemasters ve E A ekibi oyundan görüntüleri paylaşmış oldular. Şimdi bugün bu videoda detaylı şekilde tüm özelliklere bakacağız. Ama onun öncesinde önümüzdeki günlerde gelecek F bir yirmi iki videolarından haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda videoya beğeni atabilirsiniz. Ve F bir yirmi iki çekilişimiz var. Aranızdan bir kişiye F bir yirmi iki hediye edeceğim. Detaylara açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Şimdi ilk olarak oynanış görüntülerini zaten daha öncesinde görmüştük kanalımda. Oyunun oynanış hissiyatıyla vesaire tüm detaylara bakmıştık. Bugünkü bu videodaki önemli noktamız F bir Life. Bugün yayınlanan videoda F bir Life ile ilgili sonunda detayları ve oyunda sürebileceğimiz yol araçlarını, süper otomobilleri görmüş olduk. Şimdi ilk olarak videoda karşımıza çıkan araçlara bakıyoruz. Mercedes A M G G T R Black Edition, Black serisi olması lazım. Tam emin değilim ama öyle olması lazım. Aston Martin D B on biri görüyoruz. McLaren Artura var. Ferrari F sekiz yine karşımızda olan diğer bir yol aracı. McLaren yedi yüz yirmi S'i görüyoruz. Aynı şekilde burada görüntüleri yok ama oyundaki Aston Martin güvenlik aracını ve Mercedes güvenlik aracını da oyunda kullanmamız mümkün olacak. Onu da eklemiş olayım. Aynı zamanda Aston Martin'in F bir Edition Vantage modeli de oyunda olacak. Şimdi gelelim diğer bir önemli noktaya. Önceki videolarda bahsetmiştim. Lisanslı şekilde üstümüzdeki kıyafetleri vesaire değiştirebileceğimizden bahsetmiştim. Hangi markalar olduğunu bilmiyorduk ama şimdi ortaya çıkmaya başladı yavaş yavaş. Sparco'nun ürünlerini görüyoruz. Puma'nın aynı şekilde ayakkabıları var ve podyum tarafında burada bir kendi giyinme alanınız olacak. Bu birebir olarak bence G T A Online tarafına çok benziyor. Yani resmen bir G T A tarzında bir F bir oyunu göreceğiz. O neredeyse kesinleşmiş durumda. Kendi evinizi özelleştirebileceksiniz. Yani bu F bir Life'daki olay tamamen bir F bir pilotunun hayatına göz atmak olacaktı. O anlamda baktığınızda evinizdeki dekorasyon ürünlerini yapabileceksiniz. İşte duvardaki tablolar vesaire şeklinde düzenleme ihtimaliniz var. Aynı şekilde aracınızı görebileceğiniz bir alan olacak. Bu alanda aldığınız araçları vesaire göreceksiniz. Artık bu araçları muhtemelen oyundaki parayla alacaksınız diye düşünüyorum. Ya da oyundaki, e, hedefe ulaştıktan sonra da açılabilir. Kilit şeklinde de tasarlanmış olabilir. Onu tam olarak bilmiyorum. Aynı zamanda az önce bahsetmeyi unuttuğum, şimdi görüntülerde karşımıza çıkan birkaç araç daha var. Ferrari Roma gerçekten harika bir araç. Aynı şekilde Aston Martin'in güvenlik aracını da görüyoruz. Onu az önce göremediğimizi söylemiştim ama İlerleyen görüntülerde karşımıza çıkıyor. Aston Martin'in güvenlik aracı ve Ferrari Roma. Ayrıca F bir Life'deki diğer bir özellik, önceki videolarda bahsetmiştim. Kazandığınız kupaları göreceksiniz. Bir müzeniz olacak aslında. Yani onu söyleyebiliriz. Fernando Alonso'nun böyle bir müzesi var. Kullandığı araçları ve ödüllerini görebiliyoruz. Gerçek hayatta böyle bir müzesi var Alonso'nun. Oyunda da bunu biraz olsun yapmaya çalışmışlar. Onu görüyoruz açıkçası. Hani F bir Life ile ilgili oynanış hissiyatı nasıl olacak bilmiyorum ama tüm pistlerde kullanabileceksiniz araçları. Hani oynamadan bir şey demek istemiyorum. Zamanla göreceğiz. Hani görünüş anlamında güzel görünüyor araçlar. Onu söyleyebiliriz ama oynanış anlamında nedenli bir etki bırakacak onu bilmiyorum. Ve aynı zamanda şöyle bir durum da var. Kulaklık seçebileceksiniz. Burada Beats'in kulaklıkları var. O da lisanslı şekilde oyunda. Aynı şekilde Sparco'nun yine şapkalarını görüyoruz. Hani lisanslı ürünler konusunda bu konuda bir ilerleme kaydedilmiş. Keşke aynı şeyi My Team için de söyleyebilseydik. My Team'de gerçek sponsorları vesaire görebilsek güzel olur ama şimdilik öyle bir durum yok gibi görünüyor. Şimdi F bir Life'ı bırakarak diğer açıklanan özelliklere geçiyoruz. My Team modunda şimdilik gördüğüm kadarıyla öyle devasa bir fark yok gibi. Hani geçen sene ile neredeyse aynı bir My Team modu göreceğiz sanıyorum. O konuda çok fazla bir değişiklik yok. Sadece bu departman etkinlikleri biraz daha ileriye doğru çıkartılmış. Yani önceki oyunda departmanlar konusunda kararlar veriyorduk. Onu bir nebze daha yukarıya doğru çıkartmışlar detay konusunda. Onun dışında departmanlar tarafında pek bir değişiklik göremiyorum şimdilik. Eğer ki oyun çıkış yaptığında değişirse pek sanmıyorum ama şimdilik durum bu şekilde My Team tarafında. İki kişilik co-op kariyerin devam ettiğini görüyoruz. Aynı şekilde o konuda bir değişiklik yok. İlk bölümde oyun ilk çıktığında o konuda bir kafa karışıklığı yaşanmıştı. Ama co-op kariyer aynı şekilde devam ediyor. Multiplayer ve iki kişilik ekrandan bahsedilmiş. Onun dışında F iki yine oyunda olacak. Güncellenmiş pistler var oyunda. Avustralya sonrasında Abu Dhabi ve İspanya'nın güncellenmiş olduğunu biliyoruz. Bu sene güncellenmiş pistler oyunda olacak. Aynı şekilde bazı pistlerin körbleri de elden geçirilmiş. Onu da söyleyebiliriz. Bize verilen erken erişimde bunları görmüştüm açıkçası. Ve gelelim diğer bir önemli noktaya. Bu sene yepyeni antrenman programları olacak. iki bin on altıdan bu yana aynı şekilde devam ediyorduk. Bu sene o konuda farklı bir durum görüyoruz. Hani bu konuda bir değişiklik yapılmış. Artık yakıt yükünde veya lastik aşınmasında farklı şekilde programlar yapacağız. Yapay zekanın adaptif olduğundan bahsetmişler. Onu zaten daha öncesinde söylemiştik. Yarış programları aynı şekilde devam ediyor. Casual ve Expert şeklinde. O konuda pek bir değişiklik göremiyorum şimdilik. Oynanış videolarında bahsettiğimiz yayıncı ve sürükleyici mod şeklinde formasyon turu ve pit stoplardan bahsedilmiş. Zaten onları detaylı şekilde görmüştük. Ve bu arada bazı araçların modellemeleri tamamlanmış yayınlanan görüntüde. Aston Martin sonrasında McLaren, Ferrari gibi durumlar söz konusu. Ama bunlar muhtemelen oyun çıktıktan sonra yine güncellenecek. Çünkü Aston Martin baştan aşağı değişti. Ve gelelim en büyük özelliklerden birisine. Pit stop'ta mekanikerler hata yapacaklar. Gördüğünüz üzere sol ön lastik çıkmıyor, orada sıkışmış kalmış durumda. Bunu oyunda görebileceğiz ve gayet güzel bir özellik. Hani artık oyunda biraz daha gerçekçiliğe yaklaşacağımızı söyleyebiliriz böylelikle. Hani onun eklenmesi güzel oldu. Bize verilen erken erişimde öyle bir özellik yoktu. Tabii ki o versiyon beta bile değildi, alfa bir versiyondu. Onun eklenmiş olması güzel. Sadece keşke kırmızı bayrak da oyunda olsa diyorum ama umuyorum ki ilerleyen senelerde onu da görebiliriz. Hani şimdilik en büyük odak noktası F bir Life. Gerçekten görünüş anlamında güzel, onu söyleyebilirim ama oynanışta nasıl bir şey verecek, nasıl bir keyif katacak onu bilmiyorum. Hani bu araçları sonrasında bu ev dekorasyon olaylarını nedenli seviyede yapacaklar onu da bilmiyoruz. Mesela pilotlarımızı alıp padokta yürüyebilmek, padok gününü geçirebilmek gibi olaylar olsa harika olurdu ama şimdilik öyle bir şey yok gibi. Belki gelecek sene F bir yirmi üçte bunları görebiliriz. Evet, bugünlük F bir yirmi ikiden bu kadar. Elimden geldiğince tüm olaylara hızlı şekilde değinmeye çalıştım. Tüm olaylara bakmaya çalıştık. Yine önümüzdeki günlerde gelecek F bir yirmi iki videolarından haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda videoya beğeni atarsanız sevinirim. Yorumlar tarafında sizlerin de görüşlerini bekliyorum. Beni Twitter ve Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.